Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar iddaada 2.5 üst alt nasıl bulabilirsiniz, sizlere bunu anlatıp bunu göstereceğim. Anlatmaya başlamadan önce ise arkadaşlar sizlere ufak bir gruplarımızdan bahsedeceğim. Burası arkadaşlar bizim özel grubumuz. Tüm grupların en yüksek gelme olasılığı olan kuponlarının paylaşıldığı yerler. Bu grupta arkadaşlar biz skor, ilk yarı skor, İYMS, 2.5 alt üst, 1.5 alt üst, ilk yarı 1.5 üst, karşılıklı gol var gibi bir sürü bahis paylaşıyoruz. Yani grubun size tamamen detaylarını vermeyeceğim. Fakat arkadaşlar sizlere ufak bir özet göstereceğim. Çünkü çoğu arkadaşımız uzun zamandan beri gruplarımızı göstermediğimizden sorular sormaya başladı. Abi gruplarda paylaşımlar devam ediyor, bu gruplarda kazançlar nasıl gibisinden birçok soru olduğu için biz de sizlere bu videonun ilk başlangıcında gruplarımızı gösterme kararı aldık. Bu da arkadaşlar bizim özel grubumuz, yani en yüksek grubumuz. İlk öncelikle sizlere bir WhatsApp iletişim hatlarımızı paylaşalım. WhatsApp iletişim hatlarımız 0505 494 62 59 arkadaşlar. Haricinde ikinci iletişim hattımız 0544 589 55 56 arkadaşlar. Bizimle bu numaralar üzerine WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz ve gruplar hakkında detaylı bilgi alıp siz de kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada pazartesi günü Espanyol Mallorca karşılaşmamız vardı. Ev sahibine 3-2'lik bir skor söyledik. Grubumuzdaki insanları ve kendimiz de bu kuponu oynadık arkadaşlar. 34.50 oranımız vardı. Maçın başlama saati 22.00 arkadaşlar. Bakın yukarıda yazıyor ki burada üstüne de tıklayayım. 22.00'da maç başlayacak. Bizim paylaşım tarihimiz, saatimiz 15 Eylül 19.04 arkadaşlar. Yani maç başlamadan 3 saat öncesinden bu kuponu grubumuzda paylaştık. Dedik ki %99 gelecektir. Yüksek basabilirsiniz. Bol şanslar herkese diyerekten de grupta bilgilendirmemizi yaptık. Şu şekilde aşağıya doğru indiğimde ise arkadaşlar kuponun gelmiş olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın 15 09 2025 saat 22.00'da oynanmış. Bunları Maçkolik'ten, Google'dan veyahut da herhangi bir analiz sitesinden de kendiniz bakıp görebilirsiniz arkadaşlar. Burada kuponumuz ev sahibi 3-2 yenerekten kazandı. İlk yarıda 2-1'lik bir skorumuz oldu. Az sonrasında dedik ki bu kupon gelmiştir, tebrikler diyerekten kupon bilgilendirmemizi tekrar grubumuzda yaptık. Daha sonrasında arkadaşlar Tottenham Villarreal karşılaşması vardı UEFA Şampiyonlar Ligi'nden. Bunu da ev sahibine 1-0'lık skor olaraktan paylaştık arkadaşlar. 7.10 oranımız vardı. Şu şekilde aşağıya doğru indiğimde kuponun başlama saatini görebiliyorsunuz. 22.00'da maç başlayacak. Bizim paylaşım saatimiz 19.16 arkadaşlar. 19.20 ile 19.16'da bol kazançlar diliyoruz diyerekten bu kuponu grubumuzda paylaştık. Yani gene arkadaşlar 2,5-3 saat öncesinde bu kuponu grubumuzda paylaştık.
Ve arkadaşlar şu şekilde aşağı indiğimde kuponun gelmiş olduğunu görebiliyorsunuz. İlk yarı 1-0 bitti. İkinci yarıda aynı şekilde ilk yarı attıkları golleri korudular. Ve ikinci yarıda 1-0 skorla biz kuponumuzu tutturduk arkadaşlar. 7.10 oranımız vardı. Gayet güzel bir oran arkadaşlar. Yani bir önceki güne göre 34 oranı kıyasla 7 oran biraz düşük. Fakat arkadaşlar paranızı birden 7'ye katlıyorsunuz. Yani bu çok büyük bir rakam. Yani 1000 lira yatırsanız 7000 lira alıyorsunuz. 10.000 lira yatırsanız 70.000 lira alıyorsunuz. Yani ufak tefek oranlar böyle gelmiyor bazen insanın gözüne ama arkadaşlar 7 oranı tutturmak bile çok zor bir şey bu iddiada. Zaten yıllardan beri iddia oynayanlar bilir ya da bizi takip edenler bilir. Bizim için kolay bir şey arkadaşlar bu kuponları tutturmak. Çünkü yıllardan beri biz bu işi yapıyoruz. Yıllardan beri kupon oynuyoruz. Yıllardan beri kupon tutturuyoruz. Biz sizlere video çekmeye başlamadan önce ise arkadaşlar bir sürü kez zaten iddiada para kazandık, para kaybettik. Yani tecrübe ve bilgi edindik. Daha sonrasında kod şikeleri, oran şikeleri, takım analizleriyle uğraşmaya başladık. Ve bu şekilde çok büyük kazançlar elde etmeye başladık. Ve bunu da sonrasında YouTube'da sizlere video çekerekten de sizlerle birlikte kazanmaya başladık. Tabii ki de arada kaybettiğimiz zamanlar, dönemler de oldu. Daha sonrasında sürekli bir şekilde kazanç sağlamaya başladık. Burada gördüğünüz kuponlarda görüyorsunuz. 2 günlük kupon bunlar. Bir öncesinde İspanyol Mallorca karşılaşmasında 34.50 oran. Daha sonrasındaki gün ise Tottenham karşılaşmasından 7.10 orandan çok güzel paralar kazandık arkadaşlar. Siz de bu kuponlardan faydalanmak isterseniz, bu gruplara katılmak isterseniz WhatsApp iletişim hatlarımız 0505 494 62 59 arkadaşlar. İkinci WhatsApp iletişim hattımız 0544 589 55 56 arkadaşlar. Bizlerle buradan iletişime geçebilirsiniz. Haricinde eğer WhatsApp kullanmıyorsanız da Instagram sayfamız üzerinden de bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bahis Kulübü olarak da aratıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamada iletişim hatlarımız yazılı bir şekilde yazıyor. Haricinde yorumlarda da Instagram sayfamızın linki var arkadaşlar. Bizlerle buralara tıklayarak iletişime geçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sizlere 2.5 alt üst nasıl bulabilirsiniz? Sizlere bunu anlatıp bunu göstereceğim. Fazla da grupları göstermek için fazla uzatmıyorum. Daha önceki günlere de giderim fakat video zaten uzun olacak. Sadece 2 günlük kuponlarımızı gösteriyorum sizlere. Daha sonraki videolarda gene aynı şekilde kuponları göstermeye devam edeceğiz. Şu şekilde arkadaşlar Maçkolik sayfasına gidelim. Sizlere nasıl 2.5 alt, nasıl 2.5 üst bulabilirsiniz? Sizlere bunu anlatıp bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi 2.5 alt üst nasıl bulabilirsiniz? Sizlere bunu anlatıp bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bizlerde bu alt üst bulabilmemiz için bizlere iki tane önemli şeyler lazım. Bunlardan bir tanesi maçların kodları. Maçların kodlarını eğer nereden bulacağınızı bilmiyorsanız ise Maçkolik'in web sitesi üzerinden maçların kodlarının, bahislerin kodlarına erişebilirsiniz. Bu çok kolay bir şey. Google'a girin, Maçkolik yazın ve çıkan ilk siteye tıklayın. Zaten siz direkt bu ekran atacak ve burada sağ tarafında iddaa amblemi olan her maçın bahisinde kodlar yazıyordur. Bunun haricinde ise arkadaşlar bizlere maç başlamaya yakın olan kapanış oranları gerekli. Kapanış oranlarından kastım arkadaşlar, iddaada maçlar başlamadan önce son 15-10 dakika içerisinde son kapanış oranları belirlenir ve o oranlarla maç başlar. Bizlere o son 10 dakika içindeki oranlar gerekli. Yani analizleri daha önce yaparsanız daha iyi olur. Son kararınız da maç başlamadan önce son 10 dakikada vermeniz gerekli ve buna göre bahis alıp oynamanız gerekli. İki tane en önemli şeylerimiz bunlar. Kodlar ve kapanış oranlarına yakın oranlar. Şimdi sizlere burada 3 tane 4 tane maç göstereceğim. Bunların içinde hem alt da var hem üst de var. Hem bilindik takım da var, bilinmeyen takımlar da var. Yani bütün ligleri, bütün sizlere detayları vereceğim. Hangi liglerde gelir, hangi oranlara dikkat etmelisiniz, hangi kodlar daha gelme olasılığı yüksek, bunların hepsini sizlere anlatıp göstereceğim. Anlatmaya başlamadan önce ise videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Eğer ki anlamadığınız bir nokta olursa da yorumlarda sorularınızı sorarsanız elimizden geldiğince sizlere cevap vermeye çalışacağız. İlk maçımızdan sizlere başlayalım. Arkadaşlar ilk maçımızın gelme olasılığı, sizlere vereceğim gelme olasılığı %95'in üzerinde. İlk maçımızda arkadaşlar Bundesliga Ligi'nden Union Berlin karşılaşması. 4-2 bitti. Karşılaşmamız üst bitti. Ve şu şekilde iddaa bölümüne gelerekten anlatmaya başlayacağım sizlere. Arkadaşlar burada gördüklerinizin hepsi kapanış oranları. Yani maç başlamadan son 10 dakika içerisinde belirlenen oranlar. Bunları istediğiniz siteden bakabilirsiniz. Benim sizlere tavsiyem Maçkolik üzerinden bakın. Maçkolik size hangi oranı verdiyse bunun üzerinden bahis alın. Bunu baz alaraktan alın. Çünkü bahis sitelerinde oley.com'da farklı bir oran verir. İddaanın kendi sitesinde farklı bir oran verir. Nesne'de, Misli'de hepsinde farklı oranlar verir sizlere. Siz Maçkolik üzerindeki oranları baz alaraktan bu kod şikesini çalıştıracaksınız. Şimdi arkadaşlar alt üst bulabilmemiz için ilk 2.5 üst kodlarına bakmamız gerekiyor. Burada kodlara baktığınız zaman zaten hemen dersiniz ki bu maçta bir şeyler olacak, bu maç şikeli. Burada şikeli olduğunu bulabilirsiniz. Fakat bu maç alt mı bitecek, üst mü bitecek veyahut da bu maçın şikeli olup olmadığını nasıl anlayacaksınız? Sizlere bunu anlatıp bunu göstereceğim. İlk öncelikle sizlere kodlarla başlayacağım. Sonrasında ise oranlar zaten devamında gelecek. Arkadaşlar ilk öncelikle 2.5 alt üst kodlarına baktığınızda toplamda bizlere iki tane aynı rakam lazım. Bu 5 kodun arasında 5 ile 2 mi var? Sadece 5 kod 5 ve 2'den oluşması gerekiyor.
Ve şunun da şöyle bir detayı var. Arkadaşlar 2 tane 5 rakamı 2.5 alt üst kodlarında olması gerekti. 2 tane 5 rakamı olduğu zaman bunu bir cebe koyacağız. 2 tane 5 rakamımız cebimizde, bu olması şart. Daha sonrasındaki rakamlar ise arkadaşlar burada çift rakamdan oluşan 3 tane aynı kod olması gerekiyor. Çift rakamlarımız ne bizim? 2, 4, 6, 8. 0 da var ama sıfırları oynamanızı istemiyorum. Çünkü sıfırdakiler genelde gelme olasılığını düşürüyor ve olumsuz sonuçlar verebiliyor bizlere. Sizlere burada çift rakamlardan kastım 2, 4, 6, 8. Bunları bulduğunuz zaman oynayabilirsiniz arkadaşlar. Burada daha anlaşılır bir şekilde, daha kolay bir şekilde anlatacağım sizlere. İlk öncelikle bir kodlara bakın arkadaşlar. Eğer sadece beni dinliyorsanız bir kodlara bakın. Kodlara baktınız. 2 tane 5 rakamı ve 3 tane 2 rakamı var. Bu bizim olması gereken kodlarımız. Burada 2 tane 5 rakamı alıp 3 tane 4 rakamı olsa da bu maç bizim kod şikemize uyuyordu gene. Burada 2 tane 5 rakamı alıp 3 tane 6 rakamı olsaydı gene bizim kod şikemize uyuyordu. 2 tane 5 rakamı olup 3 tane 8 rakamı olsaydı gene bizim kod şikemize uyuyordu. Kodlar bu şekilde olmak zorunda arkadaşlar. Şimdi bunun haricinde ise bir toplama işlemi yapacaksınız. Toplama işlemimiz de şu şekilde olacak. Arkadaşlar buradaki gördüğünüz rakamları tek tek yazacaksınız. Yazdıktan sonra toplayacaksınız ve çıkan sonuç bizlere kapanış oranına yakın, en yakın oranı gösterecek. Bakalım burada ne çıkmış. 2 ile 5'i topladığımız zaman 7 yapar. 5 daha eklediğimiz zaman 12 yapar. 2 daha eklediğimiz zaman 14 yapar. 2 daha eklediğimiz zaman 16 yapar. Yani bizlere burada 1.60 oranı gösterir ve burada 1.60'a en yakın oran 1.61 oran ile 2.5 üst oranı. Yani 1.61 orandan bu karşılaşma üst bitecek. Peki 1.60 orana yakın alt olsaydı bu maç alt bitecekti. Zaten birazdan da örneklerini sizlere göstereceğim. Burada arkadaşlar 1.60 oran gösterdi. 1.60 oranı en yakın oran üst oranıydı. 1.61 oranı vardı ve karşılaşmamız üst bitti. Bu birinci maçımızdı ve üst biten karşılaşmamızdı. Şimdi diğer karşılaşmalarımıza geçelim. Şimdi birazdan sizlere detaylarını da vereceğim. Şu an bu karşılaşmadan çıktım fakat arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi ise takım analizlerini iyi yapmanız, iki takımları da iyi bir şekilde tanımanız ve bunların daha önceki karşılaşmalarını analiz etmeniz gerekti. Sadece oranlara ve kodlara bakaraktan bu iş olmaz. Burada biraz da tecrübenizi, iddaa tecrübenizi, futbol tecrübenizi konuşturmanız gerekecek. Burada sizlere gösterdiğimiz kodlar ve oranlar %90'ını yapacaktır. Ama %10 olaraktan da takım analizleri olması şart arkadaşlar. Yani bunu %100'e çıkartmak istiyorsanız takım analizlerini yapmak zorundasınız.
Şimdi direkt ikinci karşılaşmamıza geçelim arkadaşlar. Karşılaşmamız arkadaşlar Macar Kupası'ndan, Macaristan Kupası'ndan 3. turundan Grimod karşılaşması. Bu karşılaşmamız deplasman 1-0 yendi ve 2.5 alt oldu. Şu şekilde iddaa bölümüne geliyorum arkadaşlar. Bu karşılaşmada da aşağı doğru indiğimizde 2.5 alt üst kodlarına bakıyoruz. Kodlara iyi bakın arkadaşlar. 2 tane 5 rakamımız gene aynı şekilde mevcut. Ve 3 tane 6 rakamımız var. 3 tane 6 rakamımız zaten çift bir sayı. Ve 2 tane 5 rakamımız olmazsa olmazımız var. Şimdi bunları gördükten sonra bir çıkartma işlemi, toplama işlemi yapacaksınız. Bu kadar basit olacak olayımız. Arkadaşlar burada 6 ile 5'i toplayacaksınız. 11 etti. 6 daha ekleyeceksiniz, 17 yapar. 6 daha ekleyeceksiniz arkadaşlar, 23 yapar. 5 daha ekleyeceksiniz, 28 yapar arkadaşlar. Burada 28 yani 2.80 oranı yapar bize. 2.80 orana hangisi daha yakın? Tabii ki de 2.5 alt rakamı 1.84 orandan 2.5 alt olacak. Yani bizlere burada gösterdiği rakama bizler en yakın oranı bulup o şekilde biteceğini görüp oynayacağız. Burada bize 28 rakamını verdi. Oraya bir tane virgül atıyoruz, nokta atıyoruz. 2.80 oran verdi bizlere. Burada 2.80 oranı en yakın bahis hangisi? 2.5 alt bahisi 1.84 oranı var ve 1.84 orandan da bu karşılaşma bizlere alt biteceğini gösterdi. Ve karşılaşmamız 1-0 biterekten maç alt oldu. Yani 1.84 orandan burada biz kazandık. Burada 1.45 mesela oranı var üstün. Eğer ki 1.45 değil de 1.90 olsaydı biz bu karşılaşmaya 2.5 üst olaraktan bahis alacaktık. Ve karşılaşma 2.5 üst olaraktan bitecekti. Burada fark ettiyseniz rakamlarımız, çifter rakamlarımız 6. Bunları unutmayın. Birazdan diğer maçta da sizlere biraz daha ince tüyolar vereceğim. Bunlara da dikkat edersiniz. Şimdi bir geriye geliyorum. Bir daha geriye geliyorum ve diğer karşılaşmamıza geçiyoruz arkadaşlar. Karşılaşmamız ise arkadaşlar Danimarka 1. Lig'den Kobe karşılaşması. Bu karşılaşmada ilk 1-0 bitti ve 2.5 alt olaraktan bizlere gösterdi. Yine aynı şekilde iddaa bölümüne gidiyoruz. 2.5 alt üst oranlarına bakacağız arkadaşlar burada. Aşağıya doğru iniyorum. 2.5 alt üst oranlarına geldik ve kodlarına geldik. Kodlarda 2 tane 5 rakamımız var ve olmazsa olmaz rakamlarımız bunlar. Ve arkadaşlar 4 tane, pardon 3 tane 4 rakamımız mevcut ve 4'ler çift rakam arkadaşlar. Bunu bilmeyen arkadaşlar yoktur zaten ve videonun başından beri bu yana sayıyorum çift rakamları sizlere. 2, 4, 6, 8 çift rakamlardır diye. Ve 3 tane çift rakam olması gerekli diyorum sizlere.
Burada çift rakamları gördünüz arkadaşlar. Yine aynı şekilde yan yana toplayacaksınız ve çıkan sonuca en yakın oranı seçip oynayacaksınız. Burada toplayalım hemen arkadaşlar. 5 ile 4'ü toplayacağız. 9 yaptı. 5 daha ekledik. 14 yaptı. 4 daha ekledik arkadaşlar. 18 yaptı. 4 daha eklediğimizde 22 yaptı. Yani 2.20 orana en yakın bahisi 1.77 oranla 2.5 alt bahisi arkadaşlar. Burada 1.77 oranla bu karşılaşmayı 2.5 alt alacağız ve kazanacağız. Bu kadar basit arkadaşlar. Burada eğer ki oranlar noktalamasına noktalamasına, virgülüne virgülüne eğer ki doğru sonuç verirse bu karşılaşma %100 bir şekilde 2.5 üst veyahut da alt bitecektir. Hangi oran yakınsa artık arkadaşlar ona siz kendiniz karar verip bakacaksınız. Hangi oran yakınsa %100'e yakın bir olasılıkla bu maç bizim dediğimiz gibi kodların bize gösterdiği gibi bitecektir. Şimdi gelelim hangi liglerde çalıştığına ve kodlar nerede olacak, detaylar neler. Bakın arkadaşlar, günde genelde bir sürü maç olur. Ve burada arkadaşlar 3 tane 5 rakamını, pardon 2 tane 5 rakamını gördünüz. Ve daha önceki karşılaşmalarımızda 2 tane 3 tane 2 rakamı, 3 tane 4 rakamı, 3 tane 6 rakamı vardı. Bugünün aynı günü içinde 2 tane 3 tane de 8 rakamlı olan karşılaşma var. Bunları her gün bir şekilde kodlara ayırıp çevirip dolaştırıp yine aynı sonuçları bizlere gösteriyorlar. Burada 5-5 olaraktan çalıştı. Fakat bu bir hafta sonra, 2 hafta sonra, bir ay sonra bu karşılaşma 5-5 değil de 6-6 ile çalışmaya başlar. 3-3 ile çalışmaya başlar. 7-7 ile çalışmaya başlar. Yani iki tane rakam tek olmak zorunda. Geriye kalan rakamlar ise çift rakamlar olmak zorunda. Yani 3 tane çift rakam, 2 tane ise tek rakam olmak zorunda ve bunların hepsi aynı olmak zorunda arkadaşlar. Bunları topladıktan sonra ise rakamları yan yana koyup topladıktan sonra ise bizlere en yakın oranı gösteriyor zaten ve en yakın oran da bu karşılaşmalarda bitiyor. Yani biz her türlü kazançlı bir şekilde çıkıyoruz bu işin içinden. Şimdi arkadaşlar bu maçların, bu kod şikesinin, bu oran şikesinin artık nasıl ad verirseniz gelme olasılığı çok yüksek zaten. Ve bunlar arkadaşlar genelde çok kolay bulunan kodlar değiller. O yüzden genelde hafta sonları veyahut da maçın çok olduğu günlerde, mesela hafta sonundan geriye kalan günlerde maçlar ne zaman yoğun olur? Cuma günü yoğun olur, pazartesi günü yoğun olur. Geriye kalan salı, çarşamba, perşembe günleri biraz daha maçlar az olur. Bugünlerde çıkma olasılığı biraz daha düşük. Fakat diğer günlerde cumartesi, cuma, pazar, pazartesi günlerinde bu kodlarla maç bulmanız çok yüksek ihtimalle.
Yani bugünlerde iyi araştırırsanız, size verdiğim günlerde iyi araştırırsanız çok güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. Ligler ne diye soracak olursanız istediğiniz ligde çalıştırabilirsiniz. Her ligde çalışır arkadaşlar. Bu lig olmaz, bu lig olmaz diye bir şey yok. Her ligde gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Çünkü bizim ligle işimiz yok. Burada kod ve oranlarla işimiz var. Bu kodlar, bu oranlar denk geldiği sürece istediğiniz ligden oynayabilirsiniz. İsterseniz Afrika'nın yine 3. ligden oynayın. Yani halı sahası olmasın, futbol sahası olmasın, çimlerde oynamasınlar, toprakta oynasınlar. Gene gelir o karşılaşmalar. Bu kadar eminiz ve kod şikemize bu kadar çok güveniyoruz. Sizlere tavsiyemiz ise burada arkadaşlar sizlere anlattığımız kodları iyi bir şekilde dinlemeniz, aynı şekilde anlattığımız şekilde kodları bulup oynamanız olacak. Anlamadığınız bir nokta varsa ise yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Elimizden geldiğince sizlere cevap vermeye çalışacağız. Önümüzdeki günlerde daha farklı kod şikeleri de gelecek, skorlar da gelecek, ilk yarı skorlar da gelecek. Yani bir sürü farklı sizlere kod şikesi anlatacağız arkadaşlar. Siz bizi takipte kalın. Videoyu kapatmadan önce ise tekrardan bir iletişim hatlarımızı verelim. 0544 589 55 56 birinci iletişim hattımız. 0505 494 62 59 diğer iletişim hattımız. Sadece WhatsApp üzerinden yazarsanız sizler de hızlı bir şekilde iletişime geçeceğiz arkadaşlar. Haricinde eğer WhatsApp kullanmıyorsanız da Instagram sayfamız üzerinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Daha da fazla lafı uzatmayacağım. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.